Sizlerle birlikte bugün E F C oynayacağız. Zaten biliyorsunuz ki oyna diyelim biz. Şimdilik oynuyoruz. Zaten. Hadi oyna dedik. Emir kapandı mı?
Yo. İlk defa.
Evet.
Ben şimdi.
Maçımıza başladık. Burada bugün açtım video kanalımı. Sadece bir abone oldum bugün. Lütfen abone olun. Lütfen. Benim takımım bu E F C'de. Hadi başlayalım. Bakın oynuyorum ben. Siyahlarım. İşte niye kendim oynamıyorum? Çünkü bazen öyle oluyor arkadaşlar bende.
Sapık temizlemiyor.
Of, kafa vurdu ya. Çok kafa denemişti. Son Musiala. Maradona var onlarda. Ronaldo var. Küçük Kaka var. Evet arkadaşlar. Bir pas verdim. Devinleriz. Gol. Evet. İlk golümüzü atıyoruz. Şimdilik. Evet.
Hadi. Dondu arkadaşlar. Ben de donuyor. Siz izleyebiliyorsunuz. İlk yarı bitti. İlk yarı bitti. Hayır. Evet, burada Salaka bin var.
Ali bu videoyu yayınlatmayacağım. Salak dedim. Süper bir çek.
Şaka şaka.
Ama yine de yayınlamayacağım.
Neymiş o?
Süper bir çek ya. Bu teknik direktör modu.
Ne?
Hiçbir şey etmez lan bu.
Ne? Belki onun yeni alır.
Aynen aynen. Sen daha sen sen bizi geçemezsin.
Yo ay kaka kıyma söyle. Benim bir sürü kanalım var. Kaç aboneyim sen biliyor musun? Yüz bin on.
Aynen aynen.
Olmadı. Maradona pas ver. Pas. Pas verme. Maradona atıyor. Hmm. Evet. Şimdi kim demiş? Onlardan Ronaldo. Küçük Brezilyalı Ronaldo. Musiala. Van Dijk vurdu. Van Dijk. Emir. Ben Immobilia'm vardı bu oyunda. seksen birlik sattım. Rafam da vardı. Jorejma da vardı, onu da sattım. Evet, bir şeyler baktık. Ve ilk yarı bitti, biz kazandık.
Evet. Bir puanımız sekiz. Ya bundan hiçbir şey çıkmayacak. Çok belli. Çok kötü oyuncular. Bunları hemen satacağım zaten. Zaten satacağım. Bunları. Dur bir satayım.
Ya bu kim yeter? Harbiden.
Sesim çıkmadı biraz. Üzgünüm de. Ya. Keşke şu paketi açabilsem ya. Aa gitmiş o paket. Bakın. Gitmiş Osimhen'le olan. Ömer şu Osimhen'le olan paket gitmiş.
Nasıl?
Ben de. Abim o da. Bu arada söyleyeyim size. Ben bir maça girdim.
Hmm.
Evet. Hızlıca evet diyelim. <coughs> Hmm. Çok güçlüler ama onlar. Haksızlık var ya. Bana ne, bana ne, bana ne? O haksızlık var.
Arkadaşlar ya.
Benim takımım çok kötü ama. Emir'den iyisi de daha kötü. İki günü. Bakın takımıma.
Bakalım eski anılarım duruyor mu? Anılar. Oha, hepsi duruyor.
Emir'in takımına kaçım. Yine bilmiyor ya. Bu videomuz bu kadar. Abone olmayı tuşuna like atmayı unutmayın. Tamam mı? Bir dahakine süper bir adventure videosu çekeriz. Diğer videomuzu da izlemeyi unutmayın. Abone, like, beğen, çok iyi olur. Çünkü çok az gol attılar. Emir'i kapattım. Emir videoyu kapattırsana. Kapatsana değil mi?